İnancım kalmadı geleceğine yarının. Çünkü bıktım artık, yeter diyemem ki dargınım. Kader dikti ben biçtim fidanlarını kahrımın. Bir hasat daha kaldıramaz, düşer yere sabrımız. Aynı mevsim üç kez kış yaşattın sen bana. Şimdi diyemez ki çok üşüdün, yaşatayım bahar. Çünkü gurur galip gelir hep, verilmişse karar sana. Gitmek kalır bu yolda, dönemezsin daha. Peki tamam kabul, ben gideyim. İstediğin olsun, benim lafım hep değersiz hep incinen olur. Eğer dönersen de bir gün geri bulamayacağım yolu. Bıraktığım bu adam olacak bak başkasının sonu. Silineceksin hafızamdan ben istemesem de. Eğileceksin bir gün birine sen istemesen de. Çünkü böyle hayat bir gün sunar kahpe oyunu. Sen gideli bu kalbimi hatıralar doyurur. Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben baktıkça ağlıyorum. Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben baktıkça ağlıyorum.
Şimdi git karşımdan, istemiyorum seni. Artık benim değil yeşilimsi gözlerin. Bendeki aşk değil sadece özlemin. Belki bir gün biter kapayınca gözleri. Unut artık beni, hayatıma bulaşma. Kapalı kalbim sana, ne olur açma. Ben unuttum bütün yaşadığımız geçmişi. Sen de unutmalısın yaşanmışı bitmişi. Gözümden akan yaş su gibi süzüldü. Sen anlatan bu kalem ikimize üzüldü. Çok şey var yazılacak ama kaydedemez. Sen kaderi seversin, o seni sevmez. Bir ağaç düşün, su düşer yaprağına. Sonra yaprak düşer ve karışır toprağıma. Ben bir ölüyüm artık, beni öyle düşün. Toprağımdan çıkarsam bedenim üşür.
Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben baktıkça ağlıyorum. Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben baktıkça ağlıyorum. Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben baktıkça ağlıyorum. Sahte düzenler, sahte oyunlar içindeyim. Elim duvarda. Resmi nasıl hala ben Baktıkça ağlıyorum.